Casper Excalibur G sekiz yüz yetmişin F P S testinden herkese merhaba arkadaşlar. Geçen haftalarda kutu açılımını yaptığım R T X dört bin altmış ve i beş işlemcili Casper Excalibur G sekiz yüz yetmişin bugün Red Dead Redemption iki ve Crysis ikideki F P S testlerini gör-, F P S testlerini yapacağız. Şimdi kamp alanında başladık. Kamp alanında başlamadan önce size şunu söyleyeyim. Mouse'da görüyorsunuzdur umarım. Köşe tarafta burada ekran kartının belleğinin ne kadar kullanıldığı ve belleklerin hızını görüyorsunuz. Burada işlem, pardon, ekran kartının hızını, kaç watt tükettiğini ve kaç derecede olduğunu ve yüzde kaçının kullandığını görüyorsunuz. Burada, e, işlemcinin sıcaklığını, ka-, yüzde kaç kullanıldığını, hızını ve kaç watt tükettiğini, burada RAM tüketimini, burada da F P S değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Başlamadan önce size hemen grafik ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Oyun bin dokuz yüz yirmi bin seksen p çözünürlükte ve yenileme hızı da ekranın yüz kırk dört hertz olduğu için yüz kırk dörtte. Tam ekranda dikey senkronizasyon kapalı. Nvidia Reflex, e, Enable artı Boost. E, ondan sonra da grafik ayarları nasıl açıldıysa o şekilde arkadaşlar. Şu şekilde hemen size göstereyim. Sadece yansıma ve su kalitesi yüksekte. Su kalitesinin sanırım yüksekten başka seçeneği olmadığı için yüksek. Ama yansımanın ultrası var. Kendisi yüksekte açtı. O yüzden yüksekte bıraktım. Yani sadece yansıma kalitesi ultra değil yüksek. Geri kalan her şey olabildiğinde açık. Nvidia D L S S kapalı çünkü bence F P S yeterince yüksek. D L S S açınca insanların saçı böyle pikselleniyor gibi oluyor. Atın matın kılları pikselleniyor. O yüzden çok hoşuma gitmediği için kapattım ki zaten hiç gerek yok. Göreceksiniz birazdan. A M D F S R zaten kapalı. T A orta, F X A M, M S A'da ekran kartına aşırı yük bindirdiği için bunlar kapalı. Aşağısı da kilitli, nasıl açıldıysa oyun Vulkan'da çalışıyor. Aşağısı da artık nasıl açıldıysa oradakiler birazcık da, e, şey gelişmiş ayarlara giriyor arkadaşlar. Şu an kamp ortamındayız. Etrafta çadırlar, insanlar var. E, nesneler, objeler var. Birazcık kalabalık bir ortam. Şu anda F P S'imiz altmışlarda dolaşıyor. Dediğim gibi ortamda hem ufak bir sis falan var. Su var, suyun yansıması var, ağaçlar var, ışık kırılmaları var, insanlar var, ufak ufak nesneler, ateşler, çiçekler, böcekler. Birazcık yoğun bir ortamdayız. Gördüğünüz gibi kelebekler uçuşuyor, insanlar oturuyor. Hafif hafif dolaşıyorum aralarında, şöyle nesnelere bakıyorum. F P S bir anlık elli altıya düştü, altmış. Ufak bir drop girdi. O şey bilgisayar o ayarlardan, e, şeyde performans modunda arkadaşlar. Onları da kısarsanız şey oluyor. Gerçekten de e, ekran kartının kullanım wattı falan her şey düşüyor ama ona göre de F P S'iniz düşüyor. Ama tabii sesi de düşüyor. Mesela şu an mikrofona ses muhtemelen geliyordur, laptopun sesi, fan sesleri. O da laptopun fan sesi arkadaşlar. E, dediğim gibi onu da ayarlardan işte ofis modu, oyun modu, performans modunu ayarlayarak da kendinize göre ses ve performans dengesini yapabilirsiniz. Gidip Nvidia D-, şeyi açarsınız, D L S S açarsınız, F P S'i öyle arttırıp ekran kartını şey yaparsınız. Mesela daha serin çalışması, daha sessiz çalışması için ofis modunu alırsınız. O şekilde bir ayar tutturursunuz artık kendinize. Ama ben olabildiğince şu an bütün her şeyi kökledim ki maksimum ne verecek onu görün. Şimdi atımızı atlayıp çıkalım. Şu anda bellek kullanımı dört nokta üç gigabayt ve sekiz bin bir megahertz hızında çalışıyor belleklerimiz. Ekran kartımız iki bin üç yüz ila iki bin dört yüz megahertz arasında çalışıyor. doksan dokuz watt'ta güç tüketiyor şu an.
Ee, bu yüz beş wattlık model diye biliyorum ben. Arada zaten yüz wattın üstüne çıkıyor. yüz üç yüz dört watt tükettiğini gördüm bazı oyunlarda ve bazı senaryolarda. Şu an zaten yüz watt tüketiyor. Şu an sıcaklığı yetmiş yedi derece ve yüzde doksan altı kullanımı var. Herhangi bir darboğaz söz konusu değil. İşlemcimiz i beş on ikinci nesilde, tam model kodunu unuttum şu an. Zaten, e, şeyden Casper'ın kendi sitesinden bakabilirsiniz. Mesela şu an çayır çimenlerin içerisinden geçtik. Çayır çimen ayarları bile ultra'da olmasına rağmen altmışın altına düşmedi. E, ondan sonra şöyle bakıyorum. İşlemcimiz birazcık size sıcak gelebilir. seksen üç seksen beş derece. Evet, pek de serin çalıştığı söylenemez. seksen seksen yedi arası çalışıyor. Ama, e, sorun mu derseniz, e, pek de değil. Çünkü şu an oyunun yükünü ekran kartı çekiyor. Mesela yetmiş dokuza düştü şu an bir. Arada serinliyor, arada sıcaklıyor. Kendine göre hızını arttırıp kısıyor. Ama o hızını hızı bir düşüyor. Mesela iki yediye düşüyor, bir üç altıya, bir dörde çıkıyor. Ama gördüğünüz gibi oyun deneyiminden herhangi bir şey kaybetmiyoruz. Çünkü niye? Oyunun esas oynatan ekran kartı. Ekran kartının serin çalışıp onun kendi hızını kısmaması çok önemli. Yani işlemci gene bir şekilde kendini serinletiyor, hızlandırıyor. O da çok zaten en fazla bir iki F P S kaybettirir bize. O da dediğim gibi seksen yedi ile yetmiş arası gidip geliyor, yetmiş dokuz arası. Şu an yüzde altmış civarlarında bir kullanım oranı var ve üç nokta beş, üç nokta sekiz, dört dediğim gibi değişken. E, at ölmüş burada bir tane ve birisi de gidiyor. Yazık, herhalde at ölmüş. Değişken şekilde değişiyor, kendini ayarlıyor ve otuz watt civarında, hiç yardım ediyorum sana. Onun atı ölmüş. otuz altı wattlara çıktı doluyor, otuz wattlara düştü doluyor işlemcinin. RAM kullanımı şu anda on gigabayt arkadaşlar. Açıldığından beri sabit. Bak yardım etmedim diye onurum, onurum düştü. on gigabayt. Yani sekiz gigabayt alacaksanız almayın arkadaşlar. Bence yakışmaz zaten dört bin altmışa. Bir on altı gigabayt RAM siz alın almışken. RAM'den tasarruf etmeyin. Gerekirse S S D'yi kısın ama RAM'den kısmayın. Yani sekiz RAM olsa bu akıcı deneyimi elde edemezdik. Şu an mesela bir tren hattı var. Çayır çimen var. O F P S'imiz altmış. Gene gene kontrol edemiyorum. Siz bakarsınız. Ben geziniyorum ortalıkta ve konuştuğum için o köşeye çok bakmıyorum. Mesela köşede su var. Suyun yansımaları falan var. Tekneyle biri gidiyor üzerinde. Gidiyor. Şöyle dağlara doğru falan birazcık sürelim. Daha açıklık alanlara gidelim. Ee, sıcaklıklarda gördüğünüz gibi yetmiş sekiz derece şu an ekran kartı. O stabil çalışıyor yetmiş yedi yetmiş sekizde. Birazcık uzun oynayacağım ki sıcaklıkların değişip değişmediğini görün. Ki oyunu daha yeni açmadım. Şu M S I Afterburner'la köşedeki bilgileri ayarlıyordum. O yüzden oyun arka planda bayağı süredir açık. Yani yeni açıldığı için bu kadar düşük değil sıcaklıklar. Şu an çiftlik gibi bir yere geldim. Birazdan da D L S falan da açacağım arkadaşlar. Onu da test edeceğiz. Şu an bir ultra ayarlarda kendi halinde size ne F P S veriyor onu göstermek istedim. Şu an bir kasabamsı yere geldik. Burası neydi? Kasabanın adını unuttum da neyse, çok da önemli değil. Etrafta hayvanlar, inekler, insanlar var gene. Burası birazcık daha yoğun bir ortam kamp alanımıza göre.
Etrafa bakınıyorum. Sağa sola bakınıyorum. Mesela şurada ışıkların kırılması falan var. Ağaçların arasından geçmesi var. elli dokuzlara falan bir düştü. Şöyle şuralara bakalım biraz da. elli altılara falan düşüyor. elli yedi. Şöyle koyunların içine falan bir atlayalım. Şuradan şöyle hop. İnsanların birazcık işini sabote edelim. Hop. Ya bu oyunda roket atar, roket atar falan olmadığı için arkadaşlar. Ee, yani çok da F P S etkileyecek bir şey yok. Hani G T A beşteki gibi ne bileyim. Aldım tanka etrafa sıka sıka gidiyorum. F P S yetmişten altmışa düştü gibi bir durum olacağı için. Yani max R D R ikinin max patlaması bu arkadaşlar. Yani hani şöyle çitleri mitleri patlatalım bir. Orada da mesela altmış küsürlere düşüyor. Şöyle şuraları bir patlatalım. Gördüğünüz gibi. Burada biraz ellilere düşüyor. Çünkü niye burada patlama efekti oluyor. İşte çitler mitler kırılıyor. Etrafa partiküller uçuşuyor bakın. Partiküller uçtu. Bunların her biri ekran kartının değerlerini etkiliyor arkadaşlar. Şunu bir patlatalım mesela. Şu an altmış altı patladığında altmışa düştü. dört F P S falan kaybettik. Şimdi bir de, e, Nvidia D L S S açalım. Zaten oto yaptığın anda yetiyor gayet de. Daha fazla üstüne açmanıza gerek kalmıyor. Ki daha fazla üstünüze gittiğinizde görüntü kalitesi arkadaşlar yani açıkçası bozuluyor. Bu olay R D R ikiden böyle bir tek bilmiyorum. Çok fazla D L S S deneyemedim oyunlarda. Heh, bakın mesela açtım şu anda. Az önce elli beşti şu, şu ekrana bakarken şu an altmış üzerine çıktı ve oyun daha da akıcı oldu. Zaten bakın mesela şu anda baktığınızda görüntüde herhangi bir kayıp yok. Kayıp nerede belli oluyor? Mesela Arthur'un saçına bir... Şu anda da oyunda da ak-, akşam oldu. Bakın şu anda mesela Arthur'un saçlarının köşe kenarlarına baktığınızda birazcık şey, e, piksel piksel. Bu daha çok beni şeyde rahatsız ediyor. Ara sahnelerde falan. Şu an mesela hikaye modunu oynuyorum ya. Çok çok ara sahne izliyorum. Ara sahnelerde falan insanların suratına baktığım zaman arkadaşlar aşırı böyle saçlarındaki piksellemeyi görünce rahatsız oluyorum. Yani hani bilmiyorum kaç küsür milyar para vermişsin. R D R iki Ultra'da oynuyorsun ama oyun, e, saçlar piksel piksel. Mesela şimdi bir şey deneyelim. Bak mesela şu an patlamayla altmışın altına düşmedi F P S. Mesela bir de şurayı bir patlatalım. yetmiş F P S'te de falan. Gördüğünüz gibi altmışın altına düşmedi. Ya siz isterseniz D L S S Auto'da oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben pek, e, elli beş falan onlarda da akıcı olduğu için, pek bir akıcılıktan feragat edilmediği için kapatıyorum. Sıkıntı olmuyor ama Auto'da da oynayabilirsiniz. Yani o piksel mesela bakın şu şeylerin kenarlarını görüyor musunuz? Oralarda mesela birazcık böyle tırtıklama falan oluyor otoyu açtığınız zaman. Mesela bakın şu köşe, kenar köşelerde çok ufak tırtıklamalar var. Hop, çayır çimenlere girdik. Kargalar uçuşuyor. F P S seksenlerde hiçbir F P S kaybımız olmadı. Bu şekilde çayır çimen arasından dolaştık. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, oyunun kendi F P S testi başlamış oldu. altmış küsür dereceler, altmış küsür derece ne ya? altmış <laughs> F P S civarlarında dolaşıyor. Ayarlarda gösterdiğim gibi hiçbir şey değiştirmedim. Şu anda D L S S oto modda arkadaşlar.
Köşede de daha detaylı şeyleri görebilirsiniz. Sıcaklığı falan filan. Onları da görebilirsiniz. Mesela deminden beri siyah ekranda oyunun açılmasını bekliyordum. Ekran kartı kendini bayağı bir soğutmuş. Bak mesela siyah ekran geldiğinde ekran kartı kendini soğutuyor. elli dokuzlara falan düşüyor geri. Oyun başladığında yetmişlere dolaşıyor. Şu an mesela bataklık gibi bir yerdeyiz. Akşam ortamı. Etrafta ağaçların bol oldu. Mesela bakın D L S S auto'lu ya. Etraflardaki piksellenmeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu an D L S S auto değil de norm-, kapalı olsaydı maksimum yetmiş F P S alırdık. Yani maksimum dedim ya, yetmiş F P S'lere falan alırdık. Bence, e, seksen olacağına yetmiş olsun ama görüntüde herhangi bir pikselleşme olmasın. Ama gene de kötü değil tabii ki de. Sonuç olarak oyun ultra'da çalışıyor şu an. Şu anda da bir gün döngüsü izliyoruz. Çöl gibi bir yerdeyiz. Bulutlar, gün batımı ve önümüzde ufak bir kasaba var. Kasabada ateş falan yanıyor bile. Orası şey sanırım, şu vebalı bir tane kasaba vardı ya, orası sanırsam. Şu anda Valentine kasabasında, o kasabanın hemen önündeyiz. Gördüğünüz gibi kasaba gibi bir ortamda bile F P S altmışın altına düşmüyor. Şu an ışıklar mışıklar yaktı mesela. Kasap ışıklarını yaktı. Şu an bir elli sekiz oldu. Kasaba gibi bir ortamda bile arkadaşlar F P S değerlerimiz altmışın altına düşmüyor. Bak mesela D L S S'in açık olması birazcık kenar köşedeki pikselleri arttırdı. Şu an bir tane de klasik şeydeyiz. Banka soygunu. Gerçi banka değil, bu dükkan soygunu. Kapalı bir ortamdayız. Hem de aşırı kapalı bir ortam. Ama kapalı ortam olmasına rağmen etraftaki nesne sayısı biraz fazla. Gördüğünüz gibi seksen civarlarına dolaşıyor. Dışarı çıktığında bir altmışa düştü ama geri hemen yetmişlere fırladı. Ufak bir F P S drop'u oldu gibi bir şey oldu orada. Bir ellilere bir kere daha oldu. Sıcaklık değerlerimi kontrol ediyorum. Herhangi bir sorun yok yetmiş derecelerde. Olur arada öyle şey, ufak tefek şeyler. Evet, ondan sonra bir daha hiç öyle bir takılma, donma olmadı. Ufak droplar yaşanmadı. Evet, olur öyle. Sık sık olmasın da. Önemli olan o. Sık olmaması. Şu an güzel bir çatışma sahnesi izliyoruz. Polis iyi bize <laughs> mermiyi dayadı yalnız. Hop. doksanlara kadar çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şu an bir patlama sahnesi daha olacak. Patlama olduğunda da yetmiş yediye falan düştü. Çok da bir şey değişmedi.
Görüntü kalitesi güzel yani arkadaşlar bence. Zaten yani Ultra'da da yani. Yani belki D L S S'de iki K oynanabilir mi? Yani belki olabilir. elliye falan düşer ama oynanır. Bence iki K'da kaldırır gibime gelmeye başladı şu testten sonra. Tabii sahneden sahneye göre değişiyor da. Mesela ilk Polter sahnesinde o şeyde sığınakların, karlı sığınağın olduğu yerde mesela altmış dolaylarındaydı. Mesela orada belki kırka falan düşerdi iki K olsaydı. Mesela şu an suyun yansıması falan var. Su şeyi var. Evet, en düşük on F P S görmüşüz. Onu çok da takmamak lazım. O anlık bir on F P S açılırken olmuştur. Maksimum doksan sekiz F P S'e kadar çıkmışız. Ortalama ise yetmiş sekiz F P S'te oyunumuzu çok iyi oynamışız. Ya bu da ne demek oluyor? O oyun içinde biraz az önce oynadığım oyun içiyle hemen hemen aynı değerler. Mesela şu, bakın şu şekilde bir bakalım mesela. yetmiş altı. Tam stabil yetmiş beş yetmiş altı. Stabil baktım. F P S stabilleşti. yetmiş beş yetmiş altı oldu. Şimdi bir de ben burada şey yapacağım. D L S S'i kapalı yapacağım. Buralarda kendine göre şekil aldı tekrardan. D L S S'i kapattım. Tekrardan mouse ayarını hiç bozmuyorum. Stabil karşıya bakıyorum. F P S altmış sekize sabitlendi arkadaşlar. Yani arada beş altı F P S var. Duruma göre siz kendiniz açarsınız, kapatırsınız, bakarsınız artık oynarsınız. E, kendiniz nasıl bir oyun deneyimi, zevki yaşayacak, yaşamak istiyorsanız ona göre açarsınız. Şunu da söyleyeyim, yani köşede F P S değerleri yazmasa ben onun H yetmiş, H altmış sekiz e, olduğunu fark etmiyorum bile. Oyuna kendim kaptırıp gittikten sonra elli beşe düştüğü sahnelerde bile bir şey, e, fark etmiyorum. F P S testlerimize Crysis iki ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen devam etmeden önce seçeneklerden size ayarları göstereyim. Grafiklerden öncelikle oyun bin dokuz yüz yirmi bin seksen tam ekran modunda S M A iki X, iki T X zaten bu ayarlanmıyor. yüz kırk dört hertz'de yenileme hızında var. Hop, yanlışlıkla çıktık. Şuradan gelişmiş grafiklere geldiğimiz zaman oyun çok yüksek ayarlarda arkadaşlar. Ray Tracing devre dışı. D L S S performans modunda. Hareket bulanıklığı devre dışı, ben bunu sevmiyorum. Oyun çok yüksekte, D L S S performans modunda R T X kapalı, köşedeki değerleri görüyorsunuz. Şu an yüz yetmiş gibi devasa bir F P S alıyoruz. Ee, yani monitörümüzden yüz kırk dört hertz'e de sabitleyebiliriz F P S'imizi. Ya da D L S S'i kapatarak, e, D L S S'siz böyle, e, daha iyi bir görüntü elde edebiliriz de. Mesela R D R ikide D L S S açıkken daha fazla görüntü kaybı oluyordu arkadaşlar. Bunda mesela görüntü kaybı daha az oluyor bence. Nerede lan düşman? Ne oluyor oğlum? Birileri bana sıkıyor ya. Ben kime? Şurada birileri var. Mesela bir patlama çatlama yapacağım. Bekleyin sizin için. Şurada mesela biri var. Şöyle ona doğru bir sıktığımda bir tamam, bir füzeyle herkesi temizledik arkadaşlar.
Bölge temiz. Hedefler temizlendi.
Madem bu kadar yüksek F P S alıyoruz, bir de D L S S açalım bakalım arkadaşlar. O zaman nasıl olacak? Grafiklerden, pardon yanlış girdik. Gelişmiş grafiklerden. Ee, performans, onu da performans alalım mesela. O şekilde bir deneyelim. Uygula diyelim hemen. Evet, şu anda D L S S'imizi performansa getirdik. Yaklaşık bir yirmi F P S falan kaybetmiş durumdayız. Ama yani ben, e, R T X açıkken ne değişiyor bu oyunda çok bir fikrim yok, biliyor musunuz? Hani mesela Minecraft falan olsa onda daha anlaşılır ya da kontrolde falan.
Kendine biraz ateş yüzü bul, ihtiyacın olacak.
Ama bu oyunda ben D L S S ne kadar bir şey değiştiriyor pek de bir fikrim yok açıkçası. E, gördüğünüz gibi çok da bir şey Kaybetmedik çünkü zaten F P S'imiz yüksekti. Şu an mesela bir ufak bir drop oldu. Sahne ya da şey şu an yeni bir yer yüklüyor da olabilir.
Pekala evlat, bina güvenlik kilidi altında. Garajı patlatıp kendine yol açmalısın.
Mesela şu an acayip bir drop girdi.
Biyolojik protokol numuneleri araştırma kanadında on birinci katta.
Bu oyunda niye böyle yapıyor bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok yüksek F P S aldığım için mi böyle yapıyor bilmiyorum.
Oraya lobiden çıkman lazım.
Bunları da hani şey yapmayacağım, kırpmayacağım. Gerçekçi bir şekilde görün istiyorum.
Güvenlik kapılarını patlatmak için I C B taretini kullan.
Hop lan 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 dur onu bir patlatayım da ben füzeyle. Siz de bir hem patlama çatlama görün. Şu şekilde bir. Lan füze gitti ya, yanlış attık. Şöyle bir. Heh. Lan füze oradan geçiyor. Bu nasıl oyun oğlum ya? <laughs> Ya Crysis ikiye baş. Crysis biri ben daha çok seviyorum da. Biri bitirdiğim için ikiye başlayayım dedim. Karşıdan falan bize bayağı bir yoğun ateş hattı altındayız. Şöyle. Bu çatışma bittiğinden de şöyle bir şey yapalım mesela. Ee, bu birazcık daha kısa tutacağım bunu. Mesela devre dışı bırakalım. D L S'si de bir devre dışı bırakalım. Bakalım nasıl olacak. Şu an hem R T X kapalı hem de D L S S kapalı arkadaşlar. Gene aa, bak mesela yüz F P S'ler falan düştük. Yani D L S S olmadan e, şey yüzün altına düştük bayağı bir. Şu an ölmeyek de dur bir dakika. F P S testi yapacağız derken öldük. Ekrana bakmıyorum arkadaşlar. Yani değerlere bakıyorum. Aynı şekilde değerleri de size izletmeye çalışıyorum.
Pekala evlat, bina güvenlik kilidi altında.
Ama iyi oldu yani sürekli aynı yerlerde takılırsak e, aşağı yukarı hangi ayarlarda nasıl F P S'ler olacak görürsünüz.
Garajı patlatıp kendine yol açmalısın. Biyolojik protokol numuneleri araştırma kanadında on birinci katta.
E, şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu biraz da belki oyunun optimizasyonuyla da alakalı olabilir.
Oraya lobiden çıkman lazım.
Bu droplar droplar. Ama gene de yüz küsür F P S'lere çok güzel oyunu oynayabiliyorsunuz.
Güvenlik kapılarını patlatmak için I C B taretini kullan.
Mesela şu an o drop olayları birazcık daha kesildi. F P S düşünce. Dediğim gibi muhtemelen çok yüksek F P S olduğu için birden yüz otuzlara falan düştüğünde drop giriyormuş gibi oluyor. Giriyormuş gibi değil, giriyor yani. Şu şekilde mesela gözümüzde bir tane robot parçaladık yüz küsür F P S'lerde. Yani mesela şunu bir tane daha yapalım. Mesela kan efektleri, mermi efektleri falan filan gözümüzün önünde oluyor direkt. doksan küsürlerde dolaştı. Yani bence D L S S'i boş yere açıp da F P S'i uçurmaya gerek yok. yüz küsür F P S'ler de gayet yeterli. Sıcaklıklar gene R D R iki ile aynı. yetmiş küsür, yetmiş yedi yetmiş altı civarlarına dolaşıyor. Bir yandan ekrana bakıp bir yandan değerlere bakmak da zor oluyor açıkçası. Mesela bakın bu oyunda on bir gigabayt RAM kullanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yani lan mermi komple bitti. Oyunun içinden geçtik. Şu rastgele sıkıyorum. Hop. Bak mesela bu oyunun patlama efektleri daha fazla F P S düşüyor R D R ikiye göre. on F P S falan düşürüyor neredeyse. Gel la buraya, kaçma la. Gel la. Oğlum hop sonunda kaçamadı. Mesela doksan beşe kadar düştü bu sefer patlama efektiyle. Bu şekilde arkadaşlar şöyle suya bir patlama efekti yapalım. Su efekti olsun hem patlama efekti olsun. Hop doksan bire doksan seksen sekize kadar düştü bu sefer su efektiyle birleşince. Şöyle bir ha şu o oğlum dibimizdeymiş. Lan hepsi hiçbirinin mermisi yokmuş. Şöyle bir onlara el bombası atak. Şu an mesela F P S seksenlerde hop. Daha uzak bir mesafede patlama oldu. Mesela yangın falan efektine şöyle bakalım.
Sahneleri görün istiyorum. Böyle sahneyi yoğunlaştırmak istiyorum. Farklı farklı şeyler deniyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane daha sıkalım. Gitti. yüz küsür F P S'de. Yani dediğim gibi arkadaşlar mesela bir de D L S S'i şu an bir e, şey yapalım. Açmadan bir R T X açalım. Pardon, yanlış bastık. Gelişmiş grafiklerden Ray Tracing'i yüksek açalım mesela. Mesela D L S S bir kapalı olsun. Ya bu şekilde siz kendiniz oynayarak görürsünüz. Ben size e, mesela şu anda yetmişlere falan düştü. Hala oynanabilir mi? Evet, hala oynanabilir. R D R iki ile neredeyse aynı F P S'lere geldik. altmış. Şu an bir patlama çatlama olsa keşke ama yani patlama çatlama olacağı zaman da mesela şurada ben bir son mermimizi sıkalım. altmışların altına düşmedi. Bence gayet iyi bir performans. Şuradan birden bir mermi fulllemeci bir yer yok mu ya? Orada bir yer bulsak da mermimiz şurada vardı bir tane, dur. Birazcık patlama çatlama yapalım. Yani bunlara görün istiyorum arkadaşlar. Ha, burada. Ha. Gerçi patlatacak çatlatacak ne robot kaldı elimizde ne bir şey kaldı. Ama bu şekilde yani D L S S açmadan da R T X'te yüksek ayarda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çok da bir mesela şunu bir patlatalım şu şekilde. Hı, ne oldu? altmış dokuz oldu. Şöyle bir izleyelim mesela. Kimse gelip de bunu izlemeyecek ama size olabilecek senaryoları gösteriyorum arkadaşlar. Orada daha yüksek F P S aldık mesela partikülleri izlerken. Partikülleri izlemeye çıktığımızda altmışlar falan düştü. Bence gayet iyi arkadaşlar. Yani D L S S'i bence açmanıza çok gerek yok. yüz yetmiş F P S alıp ne yapacaksınız? yüz F P S'te bence bu oyun için de gayet yeterli. Tabii bence hızlı tempolu oyun ama yüz F P S'te yeterli bence arkadaşlar. Crysis'le çok fazla uzatmak istemiyorum. Nispeten hani bir tık eski oyun. Oynayan var mı da bilmiyorum. Ama ben şu sıralar oynuyorum ve o yüzden de F P S testini yapmak istedim. Böyle bir ortamda da size çatışma, matışma, patlamalar gösterdim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım almak isteyenlere faydalı bir video olmuştur. Mesela bakın şu an ellilere falan düştü. Ee, başka istediğiniz oyunlar oldukça da ben başka oyunlara başladıkça, yükledikçe de onların da F P S testlerini çeker, yüklerim. Bugünlük bu kadar yeter. R D R ikiyi çok uzattık. Bunu çok uzatmayalım ki video çok uzun olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.